Gerçekten daha önceden başlayalım. Ciddi bir çalışmalar yapalım. Sonuçta şunu söyleyeceğim. Burada çok kıymetli velilerimiz var. Onların çok kıymetli evlatları var. Bizim evlatlarımız onlar. Benim 22 yaşında üniversite 4'te bir oğlum. LGS'ye de girdi. Bir hafta kaldı. Heyecanlıyız. İnşallah hepsinin hakkında hayırlısı olur. Bir tane de kızım var. Hepimizin çocukları bizim için çok değerli. Onlar bizim canımız. Ben gerçekten burada bu velilerimize teşekkür ediyorum. Bu 6185 tane eser sahibi olan öğrencinin velisine teşekkür ediyorum. Çünkü günümüzde şu var. Bu var ya. Tablet, telefon, biz yetişkinler bile buna bağımlı hale geldiğimiz bir dünyada siz 6185 tane evladınızı bu yarışmaya katılmak için işte edebi deyin, görsel deyin, şiir deyin, kompozisyon deyin, işte afiş deyin, kısa film deyin. Buna emek harcadı bunlar. Ciddi bir emek harcadılar. Ben onun için bu şekilde evlatlar yetiştirdiğiniz ve yetiştirmeye devam ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tabii biz şimdi burada konuşuyoruz. İşte Sayın Müdürüm işte şu tarihte kurulduk dedi. Bunlar böyle konuşmalar arasında kaynar gider. Bakın tam 101 yıl önce işte biz burada gönüllüyüz. Takım elbisemizi giymişiz, gelmişiz, bir törene katılmışız. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz karınca kararınca. Siz kıymetli velilerimiz de aynı şekilde hepimiz toplumu oluşturuyoruz. İşte biz kamu faydası güden bir STK, sivil toplum kuruluşuyuz. Hep sizlerle beraber değerliyiz. Dolayısıyla 101 yıl önce artık bizim dedelerimiz, dedelerimizin dedeleri ne yapmışlar? Bir kurtuluş savaşı var. Ülke elden gidecek. Herkes bir toprak parçasını almaya çalışıyor. Herkes bir yerden saldırıyor. Zaten yıllardan beri o savaş, bu savaş, Trablusgarp, 1. Balkan, 2. Balkan, Kurtuluş Harbi. Baktılar, yıkamıyorlar. Bir nesli nasıl yıkabiliriz? Günümüzde teknolojiyle ve değişik şeyler var. O zamanlarda kendilerince düşünmüşler. Ne yapalım biz? İşte kasa kasa alkolü indirelim, bir şekilde bir bağımlılık yaratalım. Oradan da bir gedik açalım demişler. O zaman da gene bizim büyüklerimiz düşünmüş. Buna karşı ne yapabiliriz demişler. Hilali Ahtar adı verilen cemiyeti kurmuşlar. İşte bu cemiyet daha sonra atamızın, Atatürk'ümüzün zamanında Cumhurbaşkanlığında, İsmet İnönü'nün de başbakan olduğu zamanda Yeşilay adını almış. Ve o günden bugüne de bir sürü insan değişmiş. Şimdi ben buradayım, işte Yeşilay İl Başkanı olarak bana görev vermişler. Yönetim kurulumuza görev vermişler. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Bizden önce niceleri vardı. Onlara da burada çok teşekkür ediyoruz. Bizden sonra da niceleri olacak. Ama güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz hep beraber. Böyle bakayım.
Şimdi en başta işte kim çocuğunun sigara içmesini ister desem kimse istemez. İşte kim çocuğunun, yani maalesef kusura bakmayın ama şu telefona hiç tanımadığım, bilmediğim insanlardan mesajlar geliyor. En son bir olayı sizle paylaşmak istiyorum. Benim çocuğum 24 yaşında uyuşturucu madde kullanıyor. Onu kurtarmak istiyoruz. Ancak kendisi yanaşmıyor. Kendisi işte bir şu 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 tamiri yapan bir kişi, siz onu şu tamir var diye yanınıza çağırsanız, ikna etseniz onu tedavi ettirsek dedi, biliyor musunuz? Ben tanımıyorum. Hemen kendilerine döndüm. Önce dedim siz neredeyseniz eşinizi de yanınıza alın. Benim yanıma gelin. Geldiler, konuştuk, ağlaştık. Ondan sonra bir şeyler yapmaya çalıştık. Şu anda o kardeşimiz Yeşilay Danışma Merkezi bünyesinde tedavisine başladı. Şimdi bakın, burada konuşuyoruz ya hep. Bir kişi ya bir kişi, o kişi bizim ailemizden olsa ne hissederiz? İşte onun için hep diyorlar ya, bir kişiyi kurtarmak dünyaya bedel. Gerçekten böyle. Onun için benim siz kıymetli velilerden bir tane de isteğim olacak. Ya işte diyoruz ki kızım, oğlum bu sigarayı içme. Zararlı, şöyledir, böyledir, akciğer kanseri, bilmem ne yapar, şunu yapar, bunu yapar dedikten sonra çıkıp balkona bir sigara yakarsak hiç faydası olmaz. Benim sizlerden kıymetli, aranızda büyüklerim varsa büyüklerimden, kardeşlerimden, yaşıtlarımdan isteğim, söylediğiniz şeyi lütfen kendiniz uygulayın. En güzel şey uygulamak, en güzel şey de o gözlemleri çocukların tutum geliştirmesi. Onun için sigara içmesini istemiyorsanız siz de içmeyin. Biz ne yapmaya çalışıyoruz Yeşilay olarak? Farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. İşte diyoruz ki böyle yarışmalar yapalım, işte eğitimler tertip edelim, işte çeşitli afişler, billboardlar, şunlar bunlar yapalım. Niye? Farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Yarın öbür gün çocuğunuz bir arkadaş çevresinde, okul çevresinde Ahmet yak bakalım bir tane sigara dediğinde teşekkür ederim, ben istemiyorum, zararlı, sen de içmezsen iyi olabilir dedirtmek için uğraşıyoruz. Ha, öteye geçmiyorum, daha kötülerine. Onun için biz küçükten itibaren hepimize sorumluluk düşüyor arkadaşlar. İşi sadece öğretmenlerimize bırakmamamız gerekiyor. Aile, öğretmen, Yeşilay, STK'lar hep beraber el ele vererek bu işi kotarmamız lazım.
Şimdi tabii bunu böyle istiyoruz ama bazen de kurtarılmamış bölgeler oluyor. Aynı bu şekilde paylaştığımız gibi uygulayamayan aileler, çocuklarıyla ilgilenemeyen aileler oluyor. Dolayısıyla bu bağımlılıklara da bulaşmış olan kişiler oluyor. Bunlar için ben size şimdi bir numara söyleyeceğim. Siz de çevrenizde paylaşırsanız, olur yakın arkadaşınız sizinle paylaşır. Ya böyle böyle bir bağımlılığı olan bir kardeşimiz var, yakınımız var, nasıl yardımcı olabiliriz derse, eskiden 444 79 75'ti, akılda kalması zor olduğu için bizim Yeşilay Genel Başkanlığımız 115 numarasını şu anda kullanıyor. 115, 115. 115'i aradığınızda Türkiye genelinde Yeşilay Danışma Merkezi karşısına çıkıyor. Biz Tekirdağ'dan arıyoruz dediğinizde size bizim burada Yeşilay Danışma Merkezimiz var. Oradaki arkadaşlarımız size dönüş yapıyor. Sizi davet ediyor, size randevu veriyor. Orada sosyal çalışmacımız var, halkla ilişkiler uzmanımız var, psikologumuz var, klinik psikologumuz var. Onlar o gelen kişilerle o kadar güzel ilgileniyorlar ki belli bir süre sonra onlarla aile gibi oluyorlar. Ve eğer kişinin ilaç tedavisi gerekiyorsa da hastanelerimizdeki hekimlerimizle, psikiyatristlerimizle görüşüp ilaç tedavisini devam ettiriyorlar. Ve şu anda da iyileşen çok insan var. Yeşilay Danışma Merkezi'nde onun için sizle paylaşmak istedim. Yarışmaya gelecek olursak, burada kazanan kardeşlerimiz var ama 6185 tane öğrencimizin tamamı bizim gözümüzde kazanmıştır. Bu kadar teknolojinin olduğu bir yerde bu yarışmaya katılmak zaten onlara birinciliği getiriyor. Geçen sene ki buradaki hissiyatımı sizinle paylaşmak istiyorum. Geçen sene beni girişteki bir resim çok etkilemişti. Hatta geçen yılki konuşmamda şunu söylemiştim. Hep bunu yakın arkadaşlarımla paylaşıyorum. Sonuç açıklandığında sanki kendi çocuğum kazanmışçasına da sevindim. Şimdi tekrar bakarak geldim resimlere. Gerçekten çok güzel resimler. Gene aynı şekilde ilkokul dalındaki resim beni çok etkiledi. Geçen sene de aynen şöyle söylemiştim. Bu resim çok güzel bir resim. Türkiye genelinde de başarı yapabilir demiştim. Türkiye birincisi olmuştuk ve yine aynısını yineliyorum. İlkokul dalındaki resim, lise dalındaki de öbürü de çok güzel ama ilkokul çağındaki bir öğrencinin o küçücük dimağıyla bütün madde bağımlılıklarını işleyip o resmin içine doldurması gerçekten müthiş bir yetenek. Hem kendilerini hem ailesini kutluyorum. Buradan da söylüyorum. Türkiye genelinde derece yapacağını düşünüyorum. Hatta geçen sene velisiyle de görüştük, yakınları da görüştük. İşte Yeşilay İl Başkanı orada söylemiş, zaten bir şeyler mi oldu falan demiş. Öyle bir şeyler olma şansı yok. Kendi yeteneğiyle kazandı. Bu sene de ben bekliyorum kendisinden derece. Buradan da beyan etmiş olayım.
Tabii teşekkürleri atlamayayım diye onu da not aldım. En baştaki teşekkür işte buradaki evlatlarımızın. Bence o evlatlarımızı bir kere alkışlayalım. Ben onlarla gurur duyuyorum. İnşallah gelecekte de bizim yerimizi alsınlar. Onlar da böyle kardeşlerine bu şekilde güzel konuşmalar yapsınlar. İkinci teşekkür onları yetiştiren ailelerinin, sizlere canı gönülden teşekkür ediyoruz. Tabii bu işlerin arkasında olan, koşturan, çabalayan bir yönetim kurulumuz var. Burçak Hanım, Ahmet Bey, burada olmayan Sadık Bey var. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bir de bu işlerde şey olur, hep bir şeyler koştururlar ama bakın bu balonların hazırlanması, bu sahnelerin hazırlanması hep bir kardeşlerimiz vardır. Fatih kardeşimiz de burada gerçekten cansiperhane bir şekilde mücadele ediyor. Tabii en önemlisi Milli Eğitim Müdürümüze çok büyük bir teşekkür ediyoruz. Diğer idarecilerimizin hepsine çok teşekkür ediyoruz. Sahada koşturan, pandemi dönemi olmasına rağmen bu yarışmaya katılma destekleyen öğretmenlerimize çok teşekkür ediyoruz. Tabii Dinçer hocamız var burada mı? Evet, o da bak hep böyle şeydedir, işi yapanlar hep böyle arkada durur. Emeğinize, gönlünüze, yüreğinize sağlık. Çok desteksiniz. Sağ olun, var olun. Bingül Hocam buralarda mı? Bingül Hocam da burada. Bingül Hocam da kıymetli veliler, Sayın Hocam, burada da söylemek istiyorum. O da gerçekten işi kotaran ama hiçbir zaman bunu belli etmeyen insanlardan birisi. İnşallah öyle insanların sayısı toplumumuzda çoğalır. Onunla beraber diğer formatör kardeşlerimizin hepsine teşekkür ediyorum. Yarışma seçici komisyonunda olan, onu okumam gerekiyor isimlerini tek tek. Murat Tunçbilek, Hasan Yıldırım, Seven Nogaylar, Uğur Akgün, yönetim kurulu <clears throat> üyelerimiz Burçak Dönmez Hanımefendi, Ahmet Akça Beyefendi'ye de çok teşekkür ediyorum. Ve tabii ki her zaman basınımızı davet ediyoruz. Hepsini davet ettik. Bütün basın mensuplarımıza teşekkür ediyoruz ama burada sağ olsun her zaman, her etkinlikte, gece demeyip, gündüz demeyip, bakın maşallah var. Yaşını söylemiyorum, 30-40 yaşında var herhalde. Bu yaşta bile böyle koşturan, her yerde olan Ersin Bilmeç abimize de teşekkür ediyorum. Tekirdağ'ımıza da bir şans olması dolayısıyla da ben bir alkış da ona istiyorum. Ben içimden geldiğince içimden gelenleri bir yerlerden okumadan sizlerle paylaşmak istedim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı minnet ve şükranlarımı arz ediyorum.